Bereketli, verimli bir toplantı olmasını diliyorum.
Milyonlarca asgari ücretli peş peşe gelen zamların altında ezilirken AKP'li çift maaşlı bürokratlar aylık kazançlarıyla her gün rekor tazeliyor. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan'a verilen maaşı tarif etmeye yetecek Türkçe bir sıfat lügatta bulamadık. Haberin sonunda o sıfatı sizin bulmanızı ve bizimle paylaşmanızı rica edeceğiz. Şimdi başlayalım.
Onları sizlerle paylaşıp belki çalıştaylar düzenleyerek sizlerin de talepleri doğrultusunda bu mevzuatımızı güncellememiz gerekiyor.
Ankara'da çift maaşlı bürokrat avcısı olarak nam salan CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, bu sefer Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan'ı ifşa etti. Yavuz Yılmaz, bürokrat Alparslan'ın adeta para bastığını ortaya çıkardı. Hem de sıfır yatırımla.
Destek paketlerini açık gördük ve
Esnaf kepenk kapatırken, işçi ekonomik krizin altında ezilirken ve gençler iş bulamazken AK Partili bürokratlar lüks içinde yaşamaya devam ediyor.
Şimdi hesaplamaya başlayalım. Bakan yardımcısı olarak aylık 39.357 TL maaş alıyor Nadir Alpaslan. Buna ek olarak Kuveyt Türk'ten de iki ayrı maaş alıyor. Yönetim kurulu üyesi olduğu bankadan her ay 142.518 TL huzur hakkı alıyor. İki aylığın toplamı 181.875 lira yapıyor. Ama bitmedi. Dahası da var. Erdoğan'la her fırsatta fotoğraf çektiren Alpaslan'ın banka hesabına Kuveyt Türk'ten her ay 131.995 TL ilave ücret yatırılıyor. Böylece toplam aylık maaşı 313.870 TL'ye çıkıyor.
insanların belli amaçlarını gerçekleştirilmesi için çok önemli bir sektör.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan, Cumhurbaşkanı kararıyla 2018 yılında bu göreve atandı.
CHP'li Yavuz Yılmaz, Alparslan'ın kazancını 23 Mart 2022 tarihindeki dolar kurunu ve Kuveyt Türk 2022 Genel Kurul tutanağını baz alarak hesapladı. Bunlar da belgesi. Resmi evraklara göre Kuveyt Türk Yönetim Kurulu 9 üyeye huzur hakkı olarak yıllık 1 milyon 40 bin dolar ödeme kararı aldı ki bu da üye başına her ay 142.818 lira anlamına geliyor. Şimdi burada duralım ve Erdoğan torpillisi Alparslan'ın aldığı maaşı daha anlaşılır hale getirelim.
Dudak uçuklatan bir rakam. Halkın Kurtuluş Partisi olarak yasalarımıza açıkça aykırı olan bu durum hakkında suç duyurusunda bulunduk.
Türkiye'de asgari ücret bildiğiniz gibi 4250 TL, en düşük emekli maaşı ise 2500 TL. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan'ın toplam aylık maaşı 73 asgari ücretlinin bir aylık maaşına denk geliyor.
Yani 73 asgari ücretlinin bir ay boyunca çalışarak kazandığı parayı AKP'li bürokrat Nadir Alpaslan tek başına kazanıyor. Bu rakam 125 emeklinin bir aylık kazancından daha fazla ediyor üstelik. Alpaslan bu maaşı kazanmak için sadece toplantılara girip çıkıyor, evrak imzalıyor, tabi bir de sürekli Erdoğan'a fotoğraf çektirip AKP propagandası yapıyor.
Bu bir açık vurgunculuktur, yolsuzluktur, kayırmacılıktır.
Şimdi söz sizde. Bu maaşa en uygun sıfat ya da sözlü tepki sizce ne olabilir? Bir sorumuz daha var. Eğer bir bakan yardımcısı bu kadar maaş alıyorsa Erdoğan'ın toplam kazancı sizce ne kadar olabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz.